А та проблема, о которой говорит эта скульптура, это люди лишились своих домов, люди покинули их и остались без своих корней. И здесь мне хотелось вот именно через пустой дом, через оставленный дом, через просто-напросто закрытые двери показать об этой действительно проблеме, о трагедии.
on yedinci yüzyıl sonlarında bir kent müziği formatı vardı İzmir'de. İçinde Türk, Yunan, Rum, Çerkez, Ermeni müzisyenlerin hep beraber çaldığı, farklı dini ve etnik ve ulusal kimlikli müzisyenlerin icra ettiği bir müzik stiliydi. Mübadeleyle beraber bu müzik sustu. Bu değişen psikolojinin kaleme, notaya, müziğe yansımasından yeni bir müzik stili evrilerek yeniden doğdu Rebetiko. Ben
O bizim kavuşmalarımız yarim.
En büyük temennimiz üzerinde yaşadığımız bu ortak coğrafyanın geçmişte yaşanan acılar ve gerginliklerle değil, ortak gelecek ve bir arada yaşamanın zenginliğiyle anılmasıdır. Bunu sağlamak için de bu birlikteliği temsil eden kültürel ve sanatsal eserlerin çok önemli bir rolü olduğuna inanıyorum. İzmir bu misyonu, yani kardeşliği, ortak yaşamı ve özgürce bir arada olmayı temsil eden bir şehir. Bugün açılışını yaptığımız Mübadele Anıtı da işte bu değerleri pekiştiren çok kıymetli bir eser.